Cihanın ülkümanı mal olursa dam zıkmır canım ben 2022 8. ayın 17'si rahmetli Abdurrahman Havan'ın 21. yıl dönümüdür. İşte burada yığıştırdık sanatçılar, ses sanatçıları, müzisyenler, Havan'ın sevenler yığıştık bir gün buraya. Havan'ı hatırlarız. Rahmetli Haba büyük ses sanatçımız Türkmen sanatçılığı için Türkmen sanatında büyük bir rolü vardı. Türkmen sanatında bir tarih bıraktı. Bütün kolyetlerimizi, bütün bestelerimizi, özü de büyük büyük ustalardan, rahmetlilerden, Reşit Pilar olsun, rahmetli Rezedin Ahmet olsun, Topal Ham olsun, hepsinin bunlardan aldı, getirdi. Bir süre 30-35 yıl bu tükününde kaldırdı kolyetler, bestelerimizi bütün aleme dağıttı, bütün gençlere, bütün sevenlerinin kalbinde kaldı rahmetli haba çok hizmet etti Türkmen sanatına. Biz bunu hiç unutmayacağız. Rahmetli haba bizim özü yoktu ama sanatı, koliyatı, besteleri bizim hatıramızdaydı, bizim gevlimizdaydı. Biz habanı hiç unutmayacağız. Allah afiyetimizin, Allah rahmet eylesin. Ya hondos. 21 il aləsəs yeyin yeyinib də amma biz heç həssət məalığı bizimlə yaşayırıq. gündə dinləyirik özün Hücrəh Rəhmət Qur'anə biz bir-biri şəxsdə tapmırıq. eee əyi insan gözü tox adam eee həfrələri başarmaq və hasədat yox idi. Kimsəni qırmaz idi, kimsəni. Şi... Yəni biz e, bir şey görmedik xarablığı özünden. Allah affet etsin, yerden utanmasın. İnşallah Allah affeder eder özünü. Ee, hoş gelip siz, safalar getirip ee, bir e, rahmetlinin yıl 21 yıl oldu. Sağ, ol, sağ olasız, var olasız. Hepsi gelenlerden e, memnunum. E, hiçbir zaman bizi unutmayabilirler. Hiçbir zaman, hiçbir zaman havanı unutmayabilirler rahmetli çok zafat sahipti milletin. Millet de bunun hemen hemen kadrin bilipti. Siz de sağ olasınız, siz de aziyet sahipsiniz. Allah razı olsun bütün rahmetli arkadaşlar bugün buradadır. Türbelik hemen hemen. Bir şey diye bilmiyorum bu Ben bilmiyorum ne diyeyim. Yani sarahat tesir eder her zaman bize. Her zaman her zaman yadımızda da her dakika. Hiçbir zaman yadımızdan çıkmayıp. O çıkmaz da. sağ olsun milletimiz, sağ olsun. Çox xoxu. Allah razı olsun, həvəsdən kanalımıza da çox təşəkkür edəriq. Sağ olasınız arkadaşlar, müsiiklər olsun. Evet, sənəətçilər olsun, millət olsun. Hapsi gəlib yəuzodan. Allah razı olsun, bizi yalnız qoymamısınız. Amma mən Bağdadlan təqribən 60 il bir yerdəydik. Bir yerdə qıxardıq otu. Hətta əşxarlıqda da biz bir yerdəydik. İşdə bu adam da bu fənnə başladı. Duşarçaxana bu maraqı toxumağa. Rahmatullah əzizəddin Rəşadan. Ammalar təqtidadı məşhuru. Allah af etsin. İşte daha bir yerde büyüğü olduk, bir yerde be beslendik. Eğlencelerde o zaman, bütün eğlencelerde bir yerdeydi o yüzden beraber. Bu adam nezih bir insandı, iyi fennan Yani bu Cirin bir diyeceğini hesap ederken yani içimizde yaşıyoruz. Sen indi yani dünyanın her tarafında bir Türkçe varsa böyle bir laba orada var. Hareket benim sesinden ne sen? Yani bu de olsun Hiç un unutulmaz bu adam hiç. Yani bin ile kadar. Həmçə dünya qarabın səsi qarab. Yorulur bundan sonra cənnət məkanı inşallah. Sizdən də yaram Allah afiyətsin. Böyük bir sənətkarımız idi. Abdul Vəhab Haba Qeybətə gözün işdə i̇şte Allahın yasıbuncaydı. Eee bu adam məmləkätsin çox yorundu. Çox çox yoruldu. Əmən deyirəm hələ vaxt deyim şəmda bu özünü bir qurban kimi niyyət etdi. Sənəətə, millətə. Çünki bu bu adamdan para bilirdi nədi. Eee nə qürurluq bilirdi nədi. Və onun üzərinə də siyasiylə, xeyiratlıqla oyatı, yəni sənətə bir dənə qatdı. Yəni məlaməyə zənlantırdı. Çox-çox sənətçilər çıxdı ardından. Bunun səsinə hayran oldular. İnşallah i̇şte niyəsi bunca idi. Cəti yerdən utanmasın. Allah evinin uşağına, ailəsinə səbirlilik versin. Abdulvahab haba ölməyibdi. Səsi qulaqlardadır indiyə qədər. İndiyə qədər bizi yığıb başına, məzar başında. İnşallah cəti yerdən Allah utandırmasın özünü.